Her partinin içinden yanlış iş yapan vardır, suç işleyen vardır. Bunlar ayrı bir şey. Ama ben mesela şahsen benim HDP'yi savunacak diye <laughs> bir şey düşünemezsiniz. Yani tam tersine. Ama şimdi HDP kapatılsın diye ortaya dökülenler işin yaygarasını yapıyorlar. Ya işte burada bir yine Devlet Bahçeli çıkıyor. Bakın hep kışkırtma. Şimdi sen niye HDP kapatılsın diye gidiyorsun? Bu kadar bağırıyorsun, çağırıyorsun. Anayasanın hükmü açık, meclis iç tüzüğü açık. Grubu olan siyasi parti bir başka partinin kapatılması için Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına müracaat yapabilir. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına çağrı yapmana gerek yok. Sıkıyorsa paçan, sıkıyorsa, işte buradan söylüyorum Devlet Bahçeli. Paçan sıkıyorsa HDP'nin kapatılması için Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına müracaat et. Bu hak sende. Bırak şimdi ırvıldırdı gittiydi. HDP ile yani dediğim gibi HDP'nin içinde PKK uzantıları vardır. PKK'nın devamı olarak bir görüntü veriyor. Tamam. Bütün bunlar ayrı. Bu tartışmaları siyaset yapar. Ama işin hukuksal tarafına geldiğiniz vakit hukuk ne diyorsa ona bakılır.